Olacak lan.
Efendim şikik.
Uf, neler gördük öyle ha. Bunu gece ve G K'ya anlatmamız lazım ya.
O büyük
Ama babam onlar da şerefsiz dedi ya.
Oradaki gördüklerimizden sonra babam gelin tam bir psikopat oldu belli olmuyor mu? Ha?
Bence yalan söylüyor. Gece G K hoca gidiyor ya.
Bence de.
Şimdi gelecekler buraya. Yok geldi, kapıyı açsana.
Hocam.
Selamünaleyküm çocuklar.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
İyiyiz hocam, Allah'a aşkına. Siz nasılsınız?
İyiyiz ya. Ne yaptınız çocuklar ya?
Gerçekleri öğrendik.
Ne gerçeğiniz?
Öğrenmemiz, öğrenmemiz gerek, öğrenmememiz gereken gerçekleri. Hocam, siz bize şeriatçıyız dediniz. Ama sizin reis olan videonuzu, mani mani videonuzu gördük.
Nasıl oğlum ya? Nereden gördünüz?
Babalarımız gösterdi. Allah Allah dedim coştum. Allah Allah dedim coştum. Ayo, ayo.
Alo?
Sus lan, belli etme.
Efendim?
Kudüs'ün yok olmasını istemiyorsan olduğun gibi davranmayacaksın. Bak Kudüs'teki Müslümanların sana sesini dinleteyim.
Allah belanı versin lan pislik. Ne istiyorsun ya?
İ G C ve G K'ya reisçi gibi davranacaksın. Yani biraz sahtekar hoca numarası yap işte. O ehli sünnetim deyip de ehli sünnet olmayan hocalar gibi. <laughs> Şeriatı göm, reisi öv. Onları kendinden soğutman lazım.
Allah belanı versin lan.
Hatta şöyle de. Eğer bizden olmazsan senin sonunu getireceğiz de. Onları hürmet et de. Ki sana düşman olsunlar. Yoksa tüm Müslümanlar ölür, Kudüs patlar.
Tamam.
Kimden konuştunuz hocam?
Çok önemli değil ya.
Ben hiç beklemezdim size bana ihanet edeceğinizi.
Oğlum sen de gel bizden ol. Reisçi ol. Yoksa bu ülkede tutamazsın ha.
O kardeşlerim kardeşlerim diyen hoca ve has çevik hoca gidensin yani ha. Onlardansın ha.
O reisi öven sahtekarlardan birisi de işte sapık çıktı geçenlerde. Üç yıl önce. Hocam.
Oğlum ya biz aslında
Artık açık konuşacağım. Şikimaş.
efendim G K.
Eğer babamdan ve reisten olmazsan seni seni öldürürüz.
Ne oldu G K sana? Şeytan mı içinde ya? Şaka mı yapıyorsun?
Ne şakası lan?
Allah.
Eğer reisten ve İ G C hocadan olmazsan ölürsün diyorum.
Ne oldu sana ya? Sen böyle konuşmazdın G K'ya.
Kes sesini be.
Mucak bunda bir şey olmuş lan.
Artık size gerçek yüzümüzü göstermenin zamanı geldi.
Mucak bunda bir şey olmuş ha.
Bunların yüzünde de hiç şeytanın tipi yok ya. Çocuğu neydi lan şikik? Ha?
Ne bileyim ben Mucak, tövbe estağfurullah ha. Bunlar bir şey olmuş lan. Uf, ne yapacağız ya? Artık sıkıldım ha.
Ben de.
Ne yapacağız?
İ G C hocayı da öldürecek değilim ki. Ama bizim... Bilmiyorum yani.
Babam sizi öldürecekmiş lan G K'ya.
Ya Y Y'den olursunuz ya bizden.
Biz G K'ya. Neye yes lan? Babam seni öldürecekmiş lan, biz eve gittik eve mi Mucak lan? Ölüm sesi de sen de varsın.
Çünkü baban da bizim düşmanımız. Onun dünyayı yönetmesini değil, bizim dünyayı yönetmemizi istiyorum, anlıyor musun ha?
E biz şeriat tutuyorduk zaten.
Hayır, şeriattan değil, reisin kanunuyla.
Olmaz öyle bir şey ya. Biz kaç tane şeriat söyledik değil mi Mucak lan?
Aynen ya.
Bir tek en başlarda kaldı ha. O da kimse.
Siyonist lideri kaldı sadece. Birazdan onlara da gideceğiz. Ayo. Şikik. Şikik.
Hı.
Gelsene bir. Kudüs'e. Kudüs var ya. Oraya Amerika askerler yollamışlar. Yani Müslümanların hayat tehlikede. Anladın mı?
Anladım Mucak, orayı kurtarmamız lazım ha.
Yani gece G K onlar için numara yapıyorlar bence.
Bence numara yapıyor lan.
Ama çaktırmamamız lazım.
Bence numara yapıyor. Mucak buraya gerçek olamaz yani ha.
Umarım bizim gerçek yüzümüzü anlamamışlardır. Şimdi yalandan gece şey yapalım. Onların hepsini Kudüs, Kudüs'e gidip kurtaralım bence. Sen ne diyorsun?
Mucak lan telefona bir konum geldi lan. Buraya gelin diyor.
Gidip kurtaralım hadi gidelim.
Burası başka bir yer lan.
Nereye?
İlk önce oraya mı gitsek? Bilmiyorum ki, telefonuma konum geldi lan. Buraya geldi. Gidelim mi?
Bir şey olabilir mi lan acaba tuzak?
Önce bence biz masumları kurtaralım, sonra oraya gideriz. Sence?
Bir daha mesaj geldi lan.
Ne diyor?
Bir saat içinde burada olun yoksa ölür, ölürler diyor.
Gidelim.
Gidelim bakalım olacak lan.
Evet efendim. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Bizi çağırmışsınız ya, kim çağırdı bizi?
Buraya öyle herkes gelemez. Öncelikle silahsız olduğunuz emin olmamız lazım. Geç. Geçebilirsiniz.
Geçin oraya. Arkama oturun. Mumurcak ve Şıkşıkimoş. Kudüs davasından vazgeçin. Orası hep bizim olacak.
Hayır.
Orası hep bizim olacak.
Sizin
Size teklifim var. Reis indirip başa sizi getiririm.
zaten başta reis yok. Biz varız.
Nerede sen varsın?
Ülkeyi biz yönetiyoruz.
Benim bir lafıma bakar senin inmen.
<laughs>
İyice ve K Hoca sayesinde siz odasınız lan. O da bizim adamımız.
Canına bak canına.
Nasıl adam lan olacak? Şeriat yaptık resmen lan. Ha?
Yalan söylüyor ya.
Siktir et lan buna bak.
Siyonist lideri.
O zaman size para veririm.
Yaşamak istiyorsan,
Parayı alın, gidin.
yaşamak istiyorsan bana Müslümanla oynanan oyunları ta en baştan anlat.
Müslümanlar hep ezik kesimlerdir.
Neden?
Allah'a inanan insanlar hep eziktir. Çünkü öyle bir şey yoktur.
Bu oyun ne zamandan beri başladı? Osmanlı çöküşünden beri mi?
Ne Osmanlısından en baştan beri bizim Rum ilahımız, Yunan tanrısı Tapilopos, Kontikos, Allah yoktur, benimdir diyordu. Onun da yardımcısı Kopitikos, güneş tanrısı olan Güneşokos'tan yardım aldı ve onun sayesinde güneş doğuyor. Ay tanrısı da ay doğuruyor. Rüzgar da hepsi birbirinden ayrı olarak hepsini birisi değil, herkes kendi işini yapıyor. Ama Allah diyor ki her şeyi ben yapıyorum. Böyle bir şey kabul etmiyoruz. Ve ben de insanların ilahı olan İnsanları yöneten kişi olan Yüce Kompoko Kokosum. Baş benim lan. En baş benim. Ben ne dersem oluyor. Madem Allah var da neden bana engel olmuyor ha? Neden Müslümanlar ölüyor bana söylesene. Neden ben sapasağlam lan? Hadi cevap ver lan.
Yakında sonun gelecek Kokopolos.
Ulan ne gelecek lan? Sapasağlam lan. Ha!
Şimdi dur bir dakika. Çok konuşuyorsun Kokopolos. Kokopolos. Tüm Müslüman ülkelerde neden sana uyuyorlar? Neden hepsi sana uyuyor?
Lan salak başları benim de ondan. Tüm Müslüman ülkelerin başlarını ben yönetiyorum. Çünkü ben insanların tanrısı olan Kokoropokos'um. Tüm insanlığı yöneten kişi benim.
Kokopolos. Neden Müslüman ülkelere senin istediğin adamlar geldi? Tüm siyasetçilerin hepsi kafir.
Ulan şerefsiz.
Neden?
Ulan şerefsiz kafir, sen ölmeyeceğim gerizekalı ha.
Bizde tanrılık babadan oğula geçer. Ben ölürsem oğlum burjuva geçecek. Yakında o da evlenecek. Ama ama oğlum da ölse artık kimsemiz kalmayacak.
<laughs> Bu oğlun evlense, bu oğlun evlense tünele giremez be.
Kimsemiz kalmayacak, kimsemiz kalmayacak diyor lan.
<laughs> Zaten yolun sonundasın.
Ama ölmeyiz biz kolay kolay.
Götün tutuştu değil mi? Öleceğini bildiğin için.
Ölsek de oğlum, Koko oğlum, oğlum,
<laughs>
oğlum geçecek. Baba, baba, kalbim sıkışıyor baba. Dur oğlum dur, ne sıkışacak lan?
Baba, izin verirsen gerçekleri bu salaklara ben anlatayım.
Olmasın.
Oyunların nasıl döndüğünü anlatayım ben.
Anlat oğlum, anlat, iyisin de be.
İyiyim baba.
Ha, kalbim sıkışıyor dedin.
<laughs> Bunun kalbi nerede? Affedersin benim şey küçük mumucağım kaslarımın boynuymuş.
Anlat. Anlat oğlum, sonra bunların belasını vereceğim ben. Buradan çıkış asla olmayacak.
Tamam.
Silahsız bize nasıl öleceksin sen?
Şimdi öncelikle şunu söylemek isterim. Kudüs. Kudüs'ün canlı canlı patlamasını size izletmek isterim. Nasıl patlıyormuş, nasıl yok oluyormuş hepsinizi görmenizi isterim.
Aa, oğlum tabi orayı insanlar öldürün lan, o şey zarar gelmesin.
Şunu söylemek isterim. Nasıl başladık, nasıl ettik diyorsun ya. Babam Kokopolos Yıllar öncesinde dedemin dedesi Mançtiros vardı. Bir gün Osmanlı'nın çökmesi için son Osmanlı Vahdettin Paşa'yı Mançtiros gidiyor. Diyor ki Osmanlı, Osmanlı'yı yönetemezsin diyor. Son Osmanlı Padişahı Vahdettin diyor, Osmanlı'yı böyle yönetirsek ben hiç kar edemem diyor ve kaçmaya kalkışıyor.
Evet.
Vahdettin nasıl olsa öleceğim diyor ve Osmanlı'yı satıyor.
Atatürk'ü getirdik değil mi oğlum?
Sonra Yunanistan'dan bir lider geliyor. Mentichiros'o Montaşaro, evet, Atatürk'os'tan konuşuyor.
Atatürk'os, Atatürk'os.
Atatürk'os diyor ki ben Türkiye'yi kurtaracağım. Aynen şöyle diyor. Atatürk şöyle diyordu. Ondan sonra Atatürk diyor.
Kafama ne oldu lan?
Ne oldu babacığım? İyisin değil mi?
Bilmiyorum oğlum, birden beyin kanaması geçirdim sanki lan, kafama bir şey oldu.
Sakin ol baba. Ondan sonra Atatürk diyor. Aynen onun ses tonuyla konuşmak istedim efendim. O Manchester diyor.
Çok ne oldu lan bu?
Atatürk diyor ki ben Türkiye'ye laik yöneteceğim. Fransa kanunlarına göre yöneteceğim. Eğer siz bana izin verirseniz o D K'da kalkmış Osmanlı gibi İslam'a uygun yönetmeyeceğim diyor. O sırada Kürt biri Atatürk'e şeriat istediğini söylüyor. <laughs> Atatürk de diyor ki hayır, hayır, şeriat uyan Allah'ın adaletini isteyen herkese tek tek.
Atatürk'os oğlum, Atatürk'os.
Atatürk diyor ki herkesin kafasını kosacağım, keseceğim, keseceğim, keseceğim diyor. Şeriat isteyen herkesin kafasını kesiyor.
Lan siz niye Müslüman oluyorsunuz sen ya?
Atatürk ondan sonra meclis açıyor. Meclise gelen herkes aynen bizim babamın yazdığı metne uygun şekilde laik cumhuriyetçi.
Lan Müslümanlar niye ölüyorsunuz ya? Yok.
Ya bir dakika bir soracağım, bir dakika, Allah Allah. Bir dakika. Kolu kolu. Baba, baba senin adın neydi? Gene hafızam gitti.
Kokoru, koko pokos.
Kokopos. Babam Kokopos. Dur bir dakika kafam gitti. Dur şöyle biraz hafızam.
Ne oldu lan? Silahla o kadar kişi öldünüz ama benim karşımda acizsiniz tabii ki.
Dur bir dakika.
Aciz hayvanlar.
Dinliyorum Kokopos'u. Ondan sonra
Bundan sonra yeterim olmadı bu işte.
tamam baba. Ondan sonra meclis açıldı. Mecliste Kokopolos babamın yazdığı metnin Bab Kokopolos babamın babasının babası Cüntigos'un yazdığı metin aynen geçti. Ve böylelikle hiçbir Allah'a inanan kişi, Kur'an'a uymak isteyen kişi ülkenin başına geçemez. Ülkenin başına kim geçerse geçsin babamın sözünü dinlemek zorundadır.
Babamın sözünü dinlemezse ülkenin başına geçemez. Bu kişi Müslüman olsa bile bu sisteme uyarak kafir olur. Yani kimse Kur'an'a yemin etmez. Allah'ın kitabına yemin etmez. Bizim kitabımıza yemin eder. Hepsi bizim karşımızda eğilir. Herkes saygı Atatürk Koz'un karşısında eğilir. Eşek gibi de eğileceklerdir. Atatürk Koz'un resmi her yerde olmak zorundadır. Her yerde heykelleri ve parası olmak zorundadır.
Çık çık
Kamera beni çek. Müslümanların hepsinin başına kendimiz gibi birini seçtik. Şeriatı kabul etmeyen, parayı ve güce önem veren, karıya kıza düşkün kişileri seçtik. Ve bir takım cemaatleri de babam Kokoros'a uyuyordu. Babama uydukları için hiçbir cemaat hepsi babamın istediği gibi sessiz kalıyordu. Tüm cemaatler evde oturuyordu. Müslüman zulmüne sessiz kalıyordu. Ama siz geldiniz, Müslüman zulmüne ses çıkardınız. Tek tek herkesi indirdiniz, cemaatleri çökerttiniz, siyaseti çökerttiniz, Almanya'yı, Fransa'yı çökerttiniz, tüm dünyayı çökerttiniz ha. Nasıl oldu bu babacığım? Babacığım bu nasıl oldu?
Oğlum abi bize bir şey olmazlar.
Babacığım bu nasıl oldu ha?
Bize bir şey olmazlar. O kadar silahlı insanı öldüler.
Babacığım biz yönetiyorduk ülkeyi babacığım.
Ama bana gelince mal gibi kaldılar. Çünkü ben kimse dokunamaz bana. İyisin değil mi oğlum? Ne oldu oğlum? Oğlum. Oğlum ne oldu? Oğlum.
Hadi ya oğluna diriltsene. Sen ilahsın ya. Değil mi uyuyacak ya? Değil mi?
Madem ilahlık taslıyorsun.
Hadi dirilt oğlum ya.
Ölmüş oğlunu diriltebilir misin ha? Buna gücün yeter mi?
Oğlum. Ölmüş lan bu.
Dünyayı ben yönetiyorum diyor.
Neyse ki altmış iki tane daha kadından çocuk kan var.
Hepsini öldürdük.
Nasıl öldün lan? Benim bir koymadığım yok ki.
Ölmüş de olabilirler, yaşıyor da olabilirler. Hepsini öldürdük işte.
Umurcak şimdi sana bir teklifim var, gel lan. Kudüs'e sahip mi çıkıyorsun? Oradaki Müslümanları öldürecek misin ha?
Biz tüm zalimleri öldürmedik mi şerefsiz herif?
Öldürdün.
Bundan önce sana kafa tutan bir Müslüman gördün mü sen ha?
Ama bak. Şu elimdeki ne biliyor musun? Ha? Bu elimdeki ne lan biliyor musun?
Babamın oyuncağına benziyor.
Psss. Şimdi görürsün ne olduğunu.
Efendim? Emriniz var mıydı?
Var. Şu yanındaki adam var ya, onun dövebilir misin?
Peki efendim.
Ah!
Şimdi dur. Bismillahirrahmanirrahim. Kul bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab ve min şerri nefâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased.
Ah! Ah! Ah!
Kul bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab ve min şerri nefâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased.
Ah! Ah! Ne oluyor lan? Ne oluyor? Okuma lan! Ah!
Şeytanın şerrinden ve onun hilelerinden Allah'a sığınırım.
Ne oldu ya? Ah Mumcak yeter fazla oldu bu adam ya.
Dur bir dakika, dur bir dakika. Bundan öncesinde tüm Müslümanlar sana boyun eğiyordu. Dünyayı ben yönetiyorum diyordu. Kendi başlarından cemaat oluşturduğun için hepsi buna sessiz kalıyordu.
Kes lan.
Tüm ülkelerde sen yönettiğin için, senin adamlarını yönettiği için
Bu korumalar nerede ya? Korumalar nerede? Hepsi niye gelmiyor lan?
hepsi geberdi. Hüküm Allah'ındır. Gün gelecek bir Müslüman bu zalimlerden hesabı soracaktır.
Benim. Benim lan. Benim.
Ve o Müslüman da Allah'a şükür biziz.
Ha siktir lan. Pok sonrasından. Ben ölmem.
Babam ve amcama ilaç mı verdin?
Evet.
Ne ilacı?
Bu ilacı siz değiştirmişsiniz lan. Bir de bana oynadınız ha. Şık şık başa bunu vurdum anda onlar ferah nasıl eşlemezdi lan. Bu ilacın içi boşalmış. Psst.
Ah.
Boş lan. Etki etmiyor. Ne ara yaptınız lan siz bu işleri ha? Ne ara değiştiniz lan ilacım benim? Ne ara? Siz burayı daha önceden biliyor muydunuz lan?
Kes.
Ulan salak. Sen bizi çağırmadan biz G Y babamın evinde senin evinde adresini bulmuştuk lan. Biz önceden gelip tüm herkesi etkisiz hale getirmiştik. O ilaçların da hepsini etkisiz hale getirdik ama panzehiri bulamadık lan. Nerede o ha?
Babam ve amcamın.
Oğluna vurduk o ilacı, oğlunu. Ondan kalp krizine gitti galiba. Demeyecek lan. <laughs> Oğlumu siz mi öldürdünüz lan?
Olabilir. Evet biz öldürdük. Ne olacak?
Lan siz ne ara benim evimi buldunuz lan? Ha?
Caklar mumacak tüm oyunları bozar.
Ne ara evimi bulup bu şeyi aldınız lan? İlaçları falan. Benim size bunu vurduğum anda sizin gitmeniz lazımdı lan.
Ulan babam ve amcama vurduğun ilacın panzehiri var mı?
Var.
Onu istiyorum. Bunun karşılığında yaşayacaksın.
O zaman Kudüs'tekileri öldüreceksin.
Asla öldürmem.
Vermem. Mumcak lan. O zaman biz de seni gebertiriz lan. Kimse yok burada. Ne mumcak.
Geberirsin.
Ulan ben ölmem ki.
Mumcak sık bakalım boğazını, ölüyor mu ölmüyor lan.
Bir dakika, bir dakika. Babanız şu anda İ G C ve G K'nın sonunu getirecek. Yetişemeyeceksiniz.
Ne?
Babanız diyorum, İ G C ve G K'nın sonunu getirecek.
Öyle bir şey olmaz lan. Olamaz lan. Nereye gidecek? Bir arayayım Mumcak ya.
Alo.
Baba.
Ne var?
Neredesin ya?
İ G C'nin sonunu getireceğim.
Baba ne yapıyorsun? Nasıl böyle biri çıktın ya?
Onun camisine gidiyorum.
Sen böyle biri değildin lan. He?
Kes sesini.
Hemen Mumcak. Mumcak.
Ne var şikik, ne var?
Hemen iyi gecelerin o toprağını caminin size gitmemiz lazım lan mescide. O evdedir ha. O eve gidelim.
Bence de şikik.
Bunu ne yapacağız Mumcak lan?
Öldüreceğiz.
Panzehir.
Panzehiri başka yolla bulacağız. Allahu Ekber.